Sayın Valim, basınımızın değerli mensupları, değerli yönetim kurulu üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ŞURKAV bin dokuz yüz doksan yılında e, kurulan Urfa'nın tarihine, kültürüne, eğitimine, sanatına büyük katkıları olan e, Şanlıurfa Valiliğine bağlı bir vakıf. Ee, geçmiş yıllardan, yani otuz yıl içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaları biraz daha taçlandırarak Şanlıurfa ve Kültürü konulu dijital bilgi yarışması e, bir yazılımı gerçekleştirdik. Bunu yaklaşık altı aydır çalışıyorduk. Bu yazılım içerisinde e, bu an için bin üç yüz tane Urfa tarihi, kültürü, sanatı, örf adet gelenekleri, her şeyi kapsayan bin üç yüz tane soru var. Yaklaşık iki bin sorumuz da hazır vaziyette duruyor. Hedefimiz e, beş bin soru. E, buradaki amacımız e, Şanlıurfalılar, Şanlıurfalılar olmak üzere ülkemizdeki tüm insanların eğlenerek Şanlıurfa ve kültürü hakkında bilgi edinmelerini e, sağlamak. Ve bu e, uygulama içerisinde on iki sorumuz var. E, birazdan oynayıp göstereceğiz. on iki soruyu bilen e, ki, e, arkadaşlarımız çekilişe katılmış olacaklar. Çekilişe katılanlar içerisinden her ay il dışından on kişi ve il içinden on kişi olmak üzere yirmi tarihli kurayla belirleyeceğiz. on iki soru var. Resmi büyütüyoruz. Görselde yer, görseldeki yer Şanlıurfa'nın hangi ilçesidir? Birecik, Akçakale, Harran, Halfeti. Halfeti diye işaretliyoruz. İkinci soruya geçiyor. Devam et diyoruz. Bu alt tarafta e, dört joker hakkımız var. Yedinci sorudan sonra e, bir video izleyerek on saniyelik Urfa e, tarihi kültür yerleriyle ilgili. Orada da e, beşinci joker olarak oyuna devam edebiliyorsunuz. Şurkav'a soralım bunu. Okumadım size anlatırken. De diyor. Hamam. Geçiyoruz.
ŞURKAV yanlış cevap vermez herhalde.
Yo, ŞURKAV yanlış cevap vermiyor. Seyirci yüzde seksen doğru cevap veriyor Sayın Valim.
Hmm.
Urfa'da Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulduğunu Mustafa Kemal'e kim bildirmiştir?